Aşkın badesini içmiş idiysem ne oldu? O yar için şu canımdan geçtiysem ne oldu? Yine ben yandım. O yar için şu canımdan geçtiysem ne oldu? Yine ben yandım. Yine ben yandım dağlar, yine mi ben yandım dağlar? Yoluna canımı versem el kızı üç gün ağlar. Yine ben yandım dağlar, yine mi ben yandım dağlar? Yoluna canımı versem el oğlu üç gün ağlar. Yar deyip açtım gönlümü, yokluğun saydım ölümü. Yar deyip açtım gönlümü, yokluğun saydım ölümü. Yoluna civan gönlümü serdiysem de ne oldu? Yine ben yandım. Yoluna civan ömrümü serdiysem de ne oldu? Yine ben yandım. Yine ben yandım dağlar, yine mi ben yandım dağlar? Yoluna canımı versem el kızı üç gün ağlar. Yine ben yandım dağlar, yine mi ben yandım dağlar? Yoluna canımı versem el kızı bir gün ağlar.